Geldik. O adıma geldik sonunda be. Bütçe yapacağız. Herkese merhaba. İşte o böyle bu serinin en heyecanla beklenen adımına geldik. Hoş geldik. Siz de hoş geldiniz. Bu adımda adım adım paramızı yönetiyoruz serimizin 6. adımında bütçe yapıyoruz. Şimdi bütçe yapmayla ilgili olarak bu videonun beklendiğini biliyorum. İlk 5 adımda hep bu konuların da konuşulduğunu biliyorum ama bunu 6. adıma bırakmamızın sebebinden bahsedeceğim. Önce çok kısa. İlk önce bütçe yapmak demek aslında bu para yönetimi işinin en böyle nasıl diyeyim temel şeyi. Yani en önemli adımı da aynı zamanda. Ama birçok yerde, birçok kişisel finans kitabında bu tarz bir finansal bir diyete girdiğinizde ya da finansal bir planlamaya girdiğinizde ilk bütçe yapımıyla başlandığını görürsünüz. Ama aslında bence bu bütçe yaptıktan sonraki dönemde, ileriki zamanlarda bu bütçenin sapmasına, kişinin motivasyonunu kaybetmesine, psikolojik olarak ben hiçbir zaman paramı yönetemeyeceğim, öyleyse battı balık yan gitsin ya demesine sebep olan bir durum. O yüzden de biz neredeyse 5 haftadır, neredeyse değil ya 5 haftadır, 1,5 aydır adım adım paramızı yönettiğimiz gibi bütçe yapmaya da hazırlanıyoruz. Önce geldik genel bir tablomuza baktık. Biz neredeyiz'i bildik, ne yaptığımızı gördük. Bize ne gibi bu seriden ne beklediğimizi, bizim neye ihtiyacımız olduğunu anlamak için bir finansal check-up yaptık. Sonrasında oturduk aylık giderimizi hesapladık. Aylık giderimizi hesaplarken bu bütçeyle aynı adım değil mi ya diye düşünenleriniz oldu muhakkak. O videoda da bahsettiğim gibi bütçeyi en çok saptıran şey gerçekten ne harcadığınızı bilmeden ayın başında bazı gider kalemlerinde belirli bir rakam tespit etmek ve bunun gerçek hayatta hiçbir alakasının olmamasından kaynaklı olarak da ayın ortasında yine bir motivasyon kaybına uğramak ve bütçeye falan bırakıp hani olayı terk etmek. O yüzden de aylık giderde hani tahmini giderlerimize bakmamızın sebebi buydu. Tahmini giderlerimize örnek veriyorum. Ben dışarıda yemeğe 5000 lira harcıyorum dediğiniz noktada onu 7000 8000 harcıyorsanız eğer, ki harcama notlarını alarak da buna baktık. Bunları aynı şablonda evlendirmemizin en önemli sebebi oydu. Orada işte sizin aslında bütçe yaparken nerelere bakmanız gerektiğini ve birazdan bahsedeceğim konulardaki o tasarruf kalemlerinizin neler olması gerektiğini gördük. Ve sonrasında acil durum fonu konuştuk. Acil durum fonunun önemini şimdi birazdan zaten bütçe aşamasında da teker teker anlatacağım. Ancak bu kanalda bütçeyle ilgili iki tane video var. Birincisi ilk çömezken çektiğim, ikincisi daha sonra çektiğim ve ikisiyle de ilgili olarak aradan geçen zamanda tabii ki bir şeyler ekledim kendime, daha uygulanabilir yollar buldum. Ama genel olarak bütçe nedir, ne yapıyoruz kavramlarını görmek isterseniz eğer, çünkü burada adım adım ilerlemeyeceğiz birazdan, farklı bir yöntemle ilerleyeceğiz. Bu kavramları görmek isterseniz eğer sizi o videolara yönlendirmek isterim. Buraya bir yere bırakıyorum. Daha önceleri basma kalıp bütçe kalıplarıyla yani ilerliyorduk. Ben de öyle. Hayatımın her döneminde bütçeye sadece matematiksel ve formülsel bakıyordum işte.
Gelirimden giderimi düşeyim, kalan işte borca mı gitsin, birikime mi gitsin, işte ya da kiramın işte şu kadarını birikime mi ayırmalıyım gibi böyle oransal bakıyorduk. Ama zaman içerisinde bütçeyi yapan kişinin bir insan olduğunu ve insanın hatalar yapabileceğini ve insanın motivasyon ve olumlu psikolojiyle aslında bazı şeyleri sürdürebildiğini gördükten sonra herkese ve herkesin yaşam şekline uygun tek bir basma kalıp bütçe olmayacağını fark ettim. Benim bile hayatımın belli evrelerinde farklı para yönetimsel sıkıntılarım olduğundan bütçelerimin kalıplarının değiştiğini fark ettim. O yüzden de en güncel ve herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği 4 durum için bütçe oluşturmanın tüyolarından bahsedeceğim birazdan. Hani burada direkt sizin durumunuza işaret eden bir nokta olmayabilir ama bence her birinden kendinizle ilgili bir şeyler bulabilir ve bir bütçe harmanlayabilirsiniz. Eğer hani bu durumlarda unuttuğum bir şey olabilir. Mesela bu da çok yaygın Özlem, bununla ilgili de bir şey yapabilir miyiz diye düşündüğünüz bir konu varsa da lütfen bana yazın. Ara bir videoda çekeriz ya da bunu Instagram üzerinden de konuşuruz. O sebeple bunu da söylemek istedim. Diğer bir kamu spotum da bence para yönetimiyle ilgili olarak en hassas adımlardan biri de bu. Çünkü Türkiye'de genel bir gelir dağılımı eşitsizliği problemi var. Orta sınıf diye bir şey kalmaması, zengin ve yoksul arasındaki uçurumun gitgide artması ve ücretlendirmenin artık insanların temel yaşam koşullarını bile sağlayamayacak durumda olması sebebiyle bu tarz konularda içerik üretmek inanın böyle bir cambaz gibi ipin üzerinde yürümeye benziyor. O yüzden de bu çok hassas bir nokta. Bu videoda çok hassas. Başlamadan önce kimseyi kırma, kimseyi üzme ya da kimseyi kimseden üstün ya da alçak gösterme gibi bir niyetimin olmadığını, ancak para işlerinin birer motivasyon işi olduğuna inandığımı, evet hayatın gerçeklerinin olduğunu kesinlikle düşünüyorum ve içinde bulunduğumuz ekonomik koşullar kesinlikle bizi çok etkiliyor. Yani bu yadsınamaz bir şey. Ama maalesef bunlara gözümüzü kapatıp yine battı balık yan gider diyerek yaşanmayacağını düşündüğümü ve o yüzden de her derde bir şekilde çare olabilecek birkaç tüyo ve bakış açısı sunmaya çalıştığımı unutmayın. Kamu spotlarım bitti. Bunun açıklamaları elimden geldiğince kısa yapmaya çalıştım ama bunları söylemezsem içim rahatsız olacaktı. İçim rahat olmayacaktı daha doğrusu. O yüzden de şimdi 4 tane durum için bütçe konuşacağız sizinle. Evet, başlayalım. Şimdi ilk önce ilk durumumuz şu olsun. Gelirim giderimden fazla ama ben çok harcıyorum. Tasarruf etmiyorum diyorsanız eğer. Yani kazandığınız miktar harcadığınız miktardan fazla olsa dahi aradaki tutarı gereksiz harcadığınızı düşünüyorsanız ve tasarruf etme düşüncesi sizi yiyip bitiriyorsa içeriden, o zaman şimdi bununla ilgili birkaç tane bütçe tüyosu paylaşacağım sizinle. Genel olarak bütçe yaparken gelirinizi en tepeye yazıyorsunuz ve sonrasından işte sabit giderlerinizi bir düşüyorsunuz. Sabit giderleriniz kiranız olabilir, aidatınız olabilir, Ondan sonra ödediğiniz bir kredi borcunuz olabilir. Sabit okul taksidi olabilir çocuğunuzun ya da sizin bir spor üyeliğiniz olabilir ya da sizinle ilgili bir bildiğiniz, her ay onun ödeneceğini bildiğiniz sabit şeylerden bahsediyorum. Bunları düştüğünüzde aslında elinizde bütçede bir de kalem olarak tahmini giderleriniz kalıyor. Daha önceleri biliyorsunuz biz bu aylık giderimizi hesaplıyoruz videosunda tahmini giderlerimize ne düşündük ne gerçekleştiği tek bir şablon üzerinde buluşturmuştuk. İşte sizin tasarruf etmek istediğiniz noktada yapmanız gereken bu tahmini giderlerinizde açıldığınızı gördüğünüz kalemlere bir detaylıca bir bakmak. Aslında örneğin kendi alışveriş bütçeniz, tamamen örnek veriyorum, 5000 yazdınız, 10.000 gerçekleştiğini gördüyseniz o zaman alışverişle ilgili bir tasarrufa gitmeniz gerekecek. Tasarruf kalemlerinizde ilk yapmanız gereken şey tasarruf ettiğiniz her bir kuruşu acil durum fonuna aktarmak. Ancak burada hani bu ay bir geçsin, ben şimdi tasarruf edeceğim ya, ay sonunda kalan parayı da acil durum fonuma koyarım gibi düşünmeyeceksiniz. Tıpkı sabit giderlerinizde böyle nasıl kiranızı ödüyorsanız acil durum fonuna ayırdığınız o bakiye her neyse ki geliriniz giderinizden fazlaysa burada biraz kemerinizi sıkıp acil durum fonunuzu birkaç ayda kenara atmak isteyebilirsiniz. Öyle bir durumda da acil durum fonunuza direkt ödeme yapar gibi düşünün kendinizi. Yani ben direkt buraya ödeme yapıyorum. Kira öder gibi. İlk önce yapmamız gereken tahmini giderlerinizde kıstığınız her bir kalemi acil durum fonuna aktarmak ve bunun için ay sonunu beklememek. Ayın birinde kira ödüyorsanız ayın birinde maaşınız elinize geldi ya da herhangi kazancınız neyse geliriniz elinize geldiğinde bunu öder gibi ödemek. Acil durum fonunu oluşturduktan sonra da bu sefer birikimlerinizi yatırıma yönlendirmeyi konuşuyor olacağız. Zaten ileriki adımlarda yatırımla ilgili olarak da birkaç tane video geleceği için burada onu da detaylı konuşuyor oluruz. Bence siz de bu arada zaten bu bütçe tipine sahip olan kişiler bu arada da acil durum fonunu hallediyor olursunuz diye düşünüyorum. Bu arada yani tabii ki hani sizin zaten bir anda mesela birikiminiz vardır, acil durum fonunuzu ayırmışsınızdır ve elinizde fazla bir bakiye kaldıysa eğer bununla ilgili olarak da uzmanlardan, yatırım danışmanlarından fikir almayı, ancak o bu böyle söyledi diye yapmamayı ve kendinize de bir yatırım takibi planı uygulamayı unutmayın. Bununla ilgili de videolar gelecek. Gelirimle giderim denk. Ben kıtı kıtına yaşıyorum ama artık biraz kenara para atmam lazım. Burada da aslında yine bir önceki bütçe durumu gibi aslında. Gelirinizle gideriniz denkse genellikle borçlanmadan yaşarsınız. Ve o yüzden de bütçenizi yaparken gelirinizden sabit giderlerinizi düştüğünüzde tahmini gider kalemlerinizde nerelerde tasarruf edeceğinizi yine ne tahmin etmiştim, ne gerçekleşmiş, ben nerede açılıyorum diye baktığınızda gördüğünüz kalemlerde dar boğaza giriyoruz. Sıkıyoruz boğazımızı. Neyse işte ne yapıyoruz? Kemerlerimizi sıkıyoruz. Aynen. Mesela ben diyelim gelirim giderim de denk. Ne yapıyorum? İşte artık sabit giderlerime dokunmuyorum. O yaşam koşullarımı değiştirmemi gerektiren bir durumda değilim çünkü şu an bütçede. İşte tahmini giderlerimde diyorum ki Eve her hafta gelen yardımcı ablamızı 2 haftada bir düşürebilir miyim? Birinci tasarruf kalemi. İkinci, ya da market alışverişimi haftalık yapıp haftanın bir günü kendimi bir gece mutfağa kapatıp 5 günlük yemeğimi buzluğa atıp dışarıda yeme bütçemi düşürebilir miyim? İkinci tasarruf kalemi. 3. Arabayla çok fazla dışarı çıkıyorum. Yakın mesafelere yürüyebilir miyim? Havalar da ısınıyor ve çok güzel bir güzergahta oturuyorum. Belki de bazı yerlere yürüyerek gidebilir miyim? <laughs> Neyse. Yani anlatmaya çalıştığım şey yine tahmini giderlerinizde açıldığınızı gördüğünüz noktalara parmak basmak olacak. Burada yine arttırdığımız her bir kuruşu önce acil durum fonuna aktaracağız. Acil durum fonu çünkü bizim bütçemizi yaptık. Ayın 10'u, 15'i geldi, hop bir şey oldu. Yani Allah sağlık versin ve bu iyi de olabilir, kötü de olabilir. Bir önceki videoda da anlattığım gibi Allah sağlık versin ama çok istediğiniz biri geliyor ve şehrinize ve konserine gitmek istediniz mesela. Bu fırsatı da kaçırmayın. Hani borçlanarak gitmeyin. Ne yapın? Acil durum fonunuzdan İlla lastiğiniz patlamasın yani ya da arabanız bozulmasın. Onu söylemeye çalışıyorum. O yüzden her bütçede ilk önce bir acil durum fonuna bir yatırım yapıyoruz. İki durumda da lütfen kendi kişisel harcamalarınızı sıfırlamayın. Mutlaka kendinize bir alan bırakın. Yani ben bu ay hiçbir şey almayacağım ve hiçbir şey yapmayacağım diye düşünmeyin. Bütçe yapan sizsiniz. Bütçede gerçekten kendinize alan tanımanız da çok önemli. İyi hissettirecek şeylerden de çok geri kalmayın istiyorum. Çünkü o zaman bir ay bütçenizi tutturursunuz. İkinci ay öyle bir sıkı diyetten çıkmış gibi hissedersiniz ki kendinize bir bakmışsınız, harcıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi dengeli bir şekilde yapmak çok önemli. Gelirim giderimden düşük, borçlanarak yaşıyorum. En hassas diyeyim. Hani borçlanarak yaşıyorum. Çünkü ben ne zaman Instagram'da, ne zaman YouTube'da parayla ilgili bir içerik paylaşsam, kredi kartı borcu ödeme olsun, borç ödeme olsun, hep ülkemizin ekonomik koşullarıyla ilgili yorumlar alıyorum ve buna da çok saygı duyuyorum bu arada. Katıldığım şeyler de oluyor ama bu adımı anlatmadan önce, bu hassas konuya gelmeden önce şunu söylemem lazım. Bakış açısını değiştirince bazen her şey değişir. O yüzden ilk adım siz bir bakış açınızı değiştirin. Yani bakış açınızı şuradan, hani benim yapacak hiçbir şeyim yoktan ben bir şeyler yapabilir miyime getirin. Ve sonrasında da kendinize haksızlık etmeyin. Burada yapacağımız şey, geliriniz eğer giderinizden düşükse hem sabit giderlerinizde ve hem de tahmini giderlerinizde bir tasarrufa gitmeniz gerekecek bütçenizde. Örneğin tek yaşıyorsanız ev arkadaşı. Hadi bu devirde ev arkadaşı istemiyorum, daha uygun bir kiraya çıkabilir miyim? Bu devirde kiralar korkunç. Nereye gitsem, yeni eve gidersem zaten mahvolurum. O zaman kirayı eledik. Ne yapabilirim? İşte gelirimi artıracak bir şeyler yapabilir miyim? İşte yani çalışıyorum, işimden de memnunum. Bana zaten kim para verir? Hayır, düşüncenizi değiştirin. Para üretme gücünüzü güvenmeniz gerekiyor. Belki zam istemeniz gerekebilir. Ama işte işsizlik var. Arkadaşlar birileri işsizlik var diye sevmediği işlerde çalışırken birileri çok sevdiği işlerden çok ciddi paralar kazanabiliyor. O yüzden bakış açınızı bu olumsuzluktan bir çekmeniz gerekecek. Yani şunu sorun kendinize: ben hayatımı böyle mi devam ettirmek istiyorum yoksa gerçekten bir şeyleri değiştirebilir miyim? Burada yapacağımız şey, sabit giderlerinizde oynayamıyorsanız tahmini giderlerinizde gerçekten radikal kesintilere gitmek. Ve borçlarınız da olduğu için artık bu bütçede iki şeye odaklanacağız. Bir daha borçlanmanızın önüne geçecek olan acil durum fonunu oluşturma. İkincisi de daha borçlarınızı hani ay ay öderken bir de bir yandan borçlarınızı eritmeye odaklanma. O yüzden de bu durumda tasarruf ettiğiniz her bir Türk lirasını 50 kuruş 50 kuruş şeklinde ikisine bölmeyi unutmayın. Diğer bir konu da tasarruf edemiyorum, zaten bakın ben kıt kıta geçiniyorum diyorsanız eğer ilk etapta sadeleşmeye gitmeniz gerekiyor hayatınızda. Bunu da ileriki adımlarda anlatacağım. Hayatınızı daha basit noktalara çekebilir misiniz? İşte kahvenizi yanınızda taşıyabilir misiniz? Örneğin yemeğinizi evden götürebilir misiniz? Artık bunlar önceden utanılacak şeyler gibi anlatılıyordu ama artık gerçekten parayı har vurup harman savurmaktansa parayı çok bilinçli kullanmak yeni cool. Gerçekten ben bunu düşünüyorum. Zaten başka çaremiz de yok ama böyle şeylere odaklanabilirsiniz. İkinci bir iş yapabilir miyim? Elimde bulunan, atıl durumda bulunan eşyalarımı nakde çevirebilir miyim gibi konularda lütfen algınızı açın ve buna odaklanın. Şimdi ben size şu kendi kişisel hayatımdan bir şey örnek vereyim. Nisan ayı itibariyle iş anlamında yeni bir yatırıma geçeceğiz ve yeni bir düzene geçeceğiz aile olarak. Bu sebeple de gerçekten rahat geçirdiğimiz bir dönemden kemerleri sıkmamız gereken bir döneme geçiyoruz. Zaten bahsetmiştim size bundan daha üstü kapalı biçimde. Ve böyle bir durumda kenarda duran bakiyemin beni ne kadar idare edeceğine bakıp işte hani bu yeni yatırımın bana bir şekilde karşılık vermesini bekleyene kadar neler yapabileceğimi düşündüğüm ilk noktada yaptığım şey bir tasarrufa gitmek. İkincisi evimde atıl durumda bulunan eşyalarımı ikinci el olarak nakde dönüştürmek oldu. Bununla ilgili de zaten bir sadeleşme videosu gelecek ve ben de orada aslında bunları sitelere koymayı düşünüyorum. Orada da zaten bunu detaylı konuşacağız. Yani herkesin yaşayabileceği bir durum bu ve artık ikinci el alışveriş bence çok mantıklı. Benim kızımın ilk bebek arabası ikinci eldi ve şu an onu ben de tekrar satacağım. Yani önemli olan böyle şeylerde hani el alem ne der düşüncesinden sıyrılıp gerçekten sizin bütçenizin, sizin finans yönetiminizin neye ihtiyacı olduğuna odaklanmak. Ve gelelim son duruma. Benim gelirim her ay belirsiz. Bu sebeple bütçe yapamıyorum, gelişine yaşıyorum duruma. Benim biraz buna giriyor. Yani kurumsal hayatı bıraktıktan sonra genellikle kenarda olan birikimimizden sağladığımız gelir ile biz geçindiğimiz için işte bir ay farklı bir kazancımız olabiliyor, bir ay başka bir şey olabiliyordu ve bu gerçekten zor bir durum. Çünkü Bu belirsizlikten dolayı çok açılabiliyorsunuz. Bu belirsizlikten dolayı çok kıtlık bilincine de girebiliyorsunuz. O yüzden burada şöyle ilerleyeceğiz. Gelir kaleminiz olarak 12 aylık ortalamaya baktığınızda gelirinizin böyle bir %16'ını yazabilirsiniz. Hiçbir şekilde bu gelirden tasarruf etmeye çalışmayacağız. Çünkü bu sizin zaten minimum kazanacağınız tutar gibi düşündüğünüz hikayede. Özellikle freelance çalışan arkadaşlar ve özellikle eşi senelerdir freelance çalışan Özlem olarak ben bu şekilde yol buldum açıkçası. Gelirimi ona göre belirlediğimde artık bu gelir üzerinden herhangi bir tasarrufa gitmeme gerek kalmıyor. Neden tasarrufa gitmeme gerek kalmıyor? Çünkü bu geliri minimum belirledim. Üzerine gelecek her bir kuruşu zaten acil durum fonuna aktaracağım. Buradaki problem, kronik bütçe probleminiz neyse, işte kenarda paranız vardır, onu daha fazla arttırmak olabilir. Benim önceliğim bu. Şu anda birikimlerimi arttırmam gerekiyor. Çünkü önümde belirsiz bir dönem var. Bundan sonraki adımlarda zaten tasarruf konuşacağız. Nasıl tasarruf edebiliriz? Tasarruf etmenin psikolojisi ağırlıklı konuşacağız. Bundan sonraki adımlarda alışverişle ilgili olarak gereksiz alışverişten kurtulmak için neler yapabileceğimizi konuşacağız. Bundan sonraki adımda sade ve basit yaşamdan konuşacağız. En heyecanlı olduğum konu. Bundan sonraki <laughs> Bundan sonraki adımlarda yatırım konuşacağız. Yatırım psikolojisi konuşacağız. Türkiye'de herkesin her şeyi çok iyi bilmesini konuşacağız derken ve hani aslında kendi yatırım portföyünüzü oluşturabilmek için bilmeniz gereken çok basit bazı yatırım terimleri ve ekonomik göstergelerden bile bahsedeceğiz. Bütçeler, yani ilk bütçeniz patlayabilir. Lütfen devam edin. Çünkü ayın ortasında patlayan bütçeyi koy vermeyip ayın sonuna kadar her harcama kaleminizi bir önceki videoda oluşturduğumuz şablona girdiğinizde her kalemde neler harcadığınızı gördüğünüzde anlayacaksınız ki o bütçenizi patlatan kalem neymiş. Bu sefer ay sonunda bütçe görüşmeleri yaparken kendinize diyeceksiniz ki Özlem, sen dışarıda yemeği işte şu kadar tahmin etmiştin, marketi bu kadar ama bak burada böyle bir çok şey yapmışsın, kısmışsın. Bunu artırman lazım diyebileceğim ben kendime. Bütçe yaparken diğer önemli bir konuda planlanan seyahat, planlanan bir ödemeniz. Bildiğiniz kadarıyla o ay normal ay ritüelinizden farklı olarak para harcamanıza sebep olacak herhangi bir durum varsa lütfen bunu da bütçenize dahil edin. Sonra o harcama geldiğinde, çünkü şöyle düşünmeyin. Aa, ben bunu yapmamışım, kredi kartımı kullanırım diye düşünmeyin. Ne kadar kendinize dürüst olursanız bütçeniz o kadar az sapar ve bu iş sizi daha da motive eder. O yüzden de en çok başınıza gelebilecek 4 tane durumdan bahsettim. Benim kendi yolculuğumda bazı aylar birinciye, bazı aylar ikinciye, bazı aylar dördüncüye, bazı aylar üçüncüye, bazen bir ay içerisinde 4 durumla karşılaşabiliyorum. O yüzden revizelerden korkmayın ama kendinize uygun olan sistemi de bence bu 4 durumu bir şekilde iç içe geçirerek bulabilirsiniz. Bir sonraki tasarruf videosunda bunu çok detaylı konuşacağız ama inanın tasarruf etme gözüyle baktığınızda öyle kalemler çıkıyor ki karşınıza.
İnanamayacaksınız. İnanamayacaksınız ve bunun için de tasarruf etmeyi bulabilmek için de lütfen her ay gün gün harcamalarınızı not etmeyi unutmayın. Excel kullanmak istiyorsanız bütçe ve harcamayı harmanlayarak Excel kullanacaksanız eğer bir önceki değil iki önceki videoda bir formül videosu paylaşmıştım. Orada aylık gider yerine bütçe başlıkları bütçeye entegre ederek harcamalarınızı girip bütçenizden düşen şekilde takip edebilirsiniz. Ben o şekilde kullanıyorum. Formül videosu pek izlenmedi ve benim gerçekten çok fazla emek verdiğim bir videoydu. Hani anladığım kadarıyla herkesin bir yöntemi var. Hani biz çok formül görmek istemiyoruz gibi yorumladım ben bunu. Ama yok Özlem, yani ara bir video çek ve işte mesela o bir haftalık harcamalarını gir ve sonrasında onları da bütçenden düş derseniz lütfen yazın. Ben de döndüğümde Belgrad'dan çekeyim. İnsanlık hali bazen anlatacağım şeyleri eksik anlatabiliyorum, heyecanlanıyorum ve dünya beni her an bölecek korkusuyla böyle hızlı hızlı anlattığımdan panik olabiliyorum. O yüzden de genellikle yorumlara gelen sorular üzerinden Instagram postları, özetleri hazırlıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu bir haftalık molamızda da lütfen para yönetimini bırakmayın.